Türkiye'nin birçok yerinde gençler tarafından kendi canını hiçe sayarak yaptığı kasksız ve üzerine yatılarak kullanıldığı motosikletle ölüm sürüşü İskenderun'da da battı çıktıda gerçekleştirildi. Kendi canlarını dahi tehlikeye atarak yapılan ve ölüm sürüşü olarak tabir edilen motosiklet üzerine yatılarak hızla akan trafikte seyir çılgınlığı İskenderun'da battı çıktıda yaşandı. Bir gencin eski tip moblet üzerinde yaptığı ölüm sürüşü şovu yine aynı yolda seyir halindeki bir araçta bulunanlar tarafından cep telefonuyla kaydedildi. Görüntülerde hızlı akan trafikte sağ şeritte seyir halindeki motosikletin hem kendi canını hiçe sayarak hem de diğer araçları tehlikeye atarak ilerleyişi ise heyecanla izlendi.